Merhabalar, bu filmi bilmiyordum serimizin sekizinci bölümündeyiz. Bu bölümde Osmanlı Devleti'nin bulunduğu ve Osmanlı'nın son yüz yılını kapsayan Türk yabancı fark etmeksizin tarihi filmleri sizinle paylaşacağım. Tercihen çok fazla kaliteli film de olmadığı için bu türü sevenler için önemli filmlerdir. Hemen vakit kaybetmeden filmlere geçelim. Çok fazla insanın haberdar olmadığı ama Rus sinemasının en pahalı filmleri içerisinde yer alan Türk Gambit'i oldukça kaliteli bir filmdir. Boris Akunin'in kitabından uyarlanmıştır. Plevne Muharebesi'nin işlendiği filmde bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nı konu alır. iki bin beş yılında çekilen film yirmi milyon dolardan fazla hasılat yapmış. Elbette Amerikan sinemasının yaptığı hasılatların yanında düşük gözükebilir ama Rus sineması ve o yıllardaki doların alım değeri düşünüldüğünde bu çok iyi bir rakam. Film tarihi açıdan gerçeklere nokta atışı yapmaya uzak. Daha çok savaş ve macera filmi olmaya odaklamış kendini. Aslında bu da filmi gerçeklikten uzaklaştırsa da akıcılığını ve izleme zevkini arttırmış. Zira belgesele yakın bir film gişe ihtimali çok düşüktür. Filmde Türkler kötü değil, gayet becerikli insanlar olarak gösteriliyor. Bu filme bakınca en üzücü şey Plevne müdafası gibi önemli bir savaşın Ruslar tarafından çekilmişken Türkiye'de bu konuya ilişkin herhangi bir film yapılmamış olması. Arabistanlı Lawrence, gerçek bir karakter olan Subay T E. Lawrence'ı konu alan, zamanının iyi aktörlerin oynadığı, tekrar izlenebilitesi çok yüksek bir film. Bildiğiniz gibi bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Osmanlı İmparatorluğu'na karşı ayaklanmaların başrolü olan aslen İngiliz arkeolog, diplomat ve askerdir Thomas Edward Lawrence ve önemli başarılara imza atmıştır. Tabi İngiliz propagandasını yoğun bir şekilde gördüğümüz bir yapım. Filmdeki çöldeki savaş sahneleri ve Osmanlı subaylarının olduğu sahneler görüntü kalitesi ve sinematografi açısından oldukça iyi çekilmiştir. İngiliz aktör Peter O'Toole Lawrence rolünü kusursuza yakın oynamıştır. İzlenmesi gereken filmler listenizde olsun çünkü bu bir klasiktir.
Abdülhamit düşerken gene az bilinen, bana göre pırlanta gibi filmlerden. Kadrosunda Tarık Akan, Erdal Özyağcılar, Çetin Öner, Mehmet Ali Alabora, Müjdat Gezen, hatta Meltem Cumbul vardır. Bu yapımda T R T'nin yapımı ama eski T R T'nin diyelim. Yeni T R T'nin verdiği ve tamamen hamasete dayalı Abdülhamit'ten sonra bence çölde bir vaha gibi. Yanlış anlaşılmasın, mükemmel bir film demiyorum ama biz ne mükemmeliz temalı bir tiyatro oyunu değil. İyisi ve kötüsüyle Abdülhamit'i izletiyor size. Osmanlı Devleti'nin çöküş dönemini bir zafer yılları gibi anlatmıyor. Bu sebeple de gerçeklerle daha çok bağ kuruyorsunuz. Hatta Abdülhamit'i sevin sevmeyin önemli değil, onun adına üzülebilirsiniz bile. Çünkü bu gerçek bir dramı, bir tarihi anlatıyor. Osmanlı'nın bitiş döneminde geldiği noktayı görüyoruz. Kostümler başarılı, diyaloglar iyi, oyunculuklar da ortalamanın üstünde. Türkiye standartlarında gayet iyi bir tarihi film. Teşekkürler eski T R T diyelim ve diğer filmimize geçelim. I M D B'de yedi nokta dört gibi iyi bir puana sahip olan Gelibolu filmi, Çanakkale'deki Anzak Birliklerinin bakış açısından Birinci Dünya Savaşı'nı gördüğümüz Mel Gibson'ın da genç yaşlarında başrol oynadığı bir Peter Weir filmi. Yönetmen Peter Weir kim derseniz Ölü Ozanlar Derneği ve Truman Show gibi sinema tarihine ismini altın harflerle yazmış filmlerin yönetmenliğini yapmıştır. Weir filmi çekmeden önce Gelibolu'ya gelmiş, çok da etkilenmiş, hatta savaştan kalan birçok nesne toplamış ve bunların bazılarını filmde kullanmış. Filme gelirsek adının aksine büyük bölümü Gelibolu'da değil Avustralya'da geçiyor. İlk yarısı diyelim. İkinci yarısının yarısı Mısır, geri kalan bölümü de filmin ancak sonu Gelibolu'da geçiyor. İki saate yakın süren filmde süngü savaşları oldukça etkili. Gelibolu'ya ilişkin daha sonra da birçok belgesel de çekildi ama iyi kalitede bir film görememiştik. Bu filmle yetineceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayın.